Ordu Büyükşehir Belediyesi sıcak asfalt çalışmalarının yanı sıra beton yol çalışmalarıyla da yolları modern bir yapıya kavuşturuyor. Bu kapsamda Altınordu ilçesine bağlı Ortaköy, Aydınlık ve Pelitli Mahallesi grup yolunda çalışma yürüten ekipler, 2 kilometrelik güzergahta beton yol çalışması başlattı. Çalışmaları incelemek üzere mahalleye ziyaret gerçekleştiren Ordu Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sait İnan, yapılan beton yol çalışması ile Aydınlık Mahallesi ve bağlı olduğu güzergahların yol problemini çözüme kavuşturduklarını söyledi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak mahallelerimizdeki altyapı sorunlarını teker teker çözmeye devam ediyoruz. Burası Aydınlık Mahallesi. 17 mahallenin grup yolu, Çambaşı'na kadar çıkan bir grup yolu üzerindeyiz. Ekiplerimiz betonlama çalışmalarını yapıyor. Mahalle sakinleri yıllardır çözülmeyen, neşter vurulmayan bu sorunların çözülmesinden oldukça memnun. Sayın Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimat ve destekleriyle ekiplerimiz çalışmaya devam ediyor. Burası şehir merkezine 30-35 kilometre mesafede bir yer. Mikser kamyonlarımız geliyor. Burada betonlama çalışmalarını yapıyor. Ekiplerimiz çalışıyor. İnşallah bu civardaki yol problemini de bu şekilde aşmış oluyoruz. Mahalle halkı oldukça, çevrede yaşayanlar oldukça memnunlar. Biz de onların memnuniyetini paylaştıkça mutlu oluyoruz.
Bura Altınordu'nun Aydınlık Mahallesi. Altınordu'dan bura 33 kilometre uzakta. Bura 39 yıl oldu bu yol açılalı. 39 yıldan beri bu vatandaşlarımız bu hizmeti bekliyor. Çamur, çorak, yağ, taşlı, toz, toprak. İnşallah Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in sayesinde yolumuz beton yola kavuştu. Kendilerine şahsım, milletim adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani mutluyuz, heyecanlıyız. Yani bunu görmek de bize Allah nasip etti. Ben tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kendilerinden Allah razı olsun diyorum.
Daha çok ilerisine gerisine varmaya gerek yok. Çok mutluyuz. Yani Başbakanımızı, Reis-i Cumhurumuzu, belediye başkanımızı çok seviyoruz. Allah razı ve hoşnut olsun onlardan. Yani yollarımız yapılıyor, işlerimiz görülüyor inşallah. Allah da yardımcımız olsun. Çok senedir bekliyordum. Bu yolun ilk buradan gidişatını bile benim şeyde toprak yollarında hani çalışan bir arkadaşım vardı. Ben dedim ev yaptıracağım buraya, ha benim. Oraya dedim yolu öyle olsun, böyle gene geldi. Ondan beri çok seneler geçti. Aa böyle yapılır yol, aa şöyle olur, aa böyle olur. Allah'a çok şükür bugünlere vardık yani.
Neler söylemek istersin?
Çok Allah razı olsun. Bu yolu biz 50 senedir helal ediyoruz.
100 sene yol yapılalı olduysa bile 50 senedir beton hayal ediyor. İnşallah geldi yapılacak. Allah razı olsun yapandan, yaptırandan, belediyesinden, muhtarından, azasından, köylüsünden. Yapacağım ne var ki?
Çok çok şükür Allah'ımıza geldiler işte, getirdiler betonumuzu. Dökülüyor yani, Allah razı olsun. Sebep olanlardan, dökenlerden. Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler Bey'den Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Hilmi Güler'e çok çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten bunlar buralarda bulunmaz bir veli nimet, bulunmaz bir şey hizmettir. Yani şu gerçekten buraya her insanın yapabileceği bir şey değil. Büyükşehir Belediye'mizden Allah razı olsun. Gerçekten takdire şahin olacak bir hizmet yapıyor.